Öte yandansa şimdi otuz büyük şehirde M H P ile işbirliği yaparak seçimlere katıldı A K P. Ve kaleleri kabul edilen aslında Bursa, Adıyaman, Balıkesir, Denizli C H P'ye gitti. Şanlıurfa ise yeniden Refah'a gitmiş oldu. Ama Şanlıurfa'yı hatırlayacaksanız mitingindeki görüntüleri sizlerle paylaşmıştık. İnanılmaz bir kalabalık vardı. Olası mı diye konuşmuştuk, oldu.
Türkiye sandık başına gitti. Oy verme işlemleri bazı illerde saat on altıda, diğer illerde ise saat on yedide son buldu ve sandıklar açılmaya başlandı. Bu yerel seçimlerde Türkiye geneli katılım oranında önceki seçimlere göre düşüş yaşandı. Kesin olmayan sonuçlara göre dün gerçekleşen yerel seçimde katılım oranı yüzde seksende kaldı. Mayıs iki bin yirmi üçte gerçekleşen genel seçimlerde katılım oranı yüzde seksen dört nokta bir iken, Mart iki bin on dokuzdaki yerel seçimlerde katılım oranı yüzde seksen dört nokta altı idi. Gelen ilk sonuçların ardından A K P'de büyük şok yaşadı.
Yine uzaktan
Gelen ilk sonuçların ardından A K P'de büyük şok yaşandı.
terazimizde tartarak gerek
Ankara'da Cumhur İttifakı'nın adayı Turgut Altınok, C H P'nin adayı Mansur Yavaş'a karşı büyük farkla belediye başkanlığını kaybetti.
sevginize, coşkunuza
iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Cumhur İttifakı'nın adayı Mehmet Özhaseki yüzde kırk yedi nokta on bir, o dönem Millet İttifakı'nın ortak adayı olan Mansur Yavaş ise yüzde elli nokta doksan üç oyla belediye başkanı seçilmişti.
Emeklerine ve özverine.
Ancak dünkü seçimlerde Yavaş yüzde elli sekiz nokta yetmiş dokuz oy alarak rakibi Altınok'a yüzde yirmi beş nokta bir oy farkı attı. A K P Ankara'da deyim yerindeyse hezimete uğradı.
Tabii sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinden hemen sonra yerel seçim çalışmalarına başlamış ve başta İstanbul ve Ankara olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönettiği on bir büyük şehri Cumhur İttifakı'na katacaklarını ileri sürmüştü.
önümüzdeki yaklaşık
Ancak sonuçlar Erdoğan'ın beklediğinin tersi şeklinde sonuçlandı.
yanlışlarımızı düzelteceğiz.
İstanbul'da Cumhur İttifakı eski Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'u aday göstermiş ve seçim kampanyasını da İstanbul'un deprem riskine karşı kentsel dönüşüm projeleri üzerine oturtmuştu.
Ancak İstanbul'da da A K P, C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu karşısında yüzde ona yakın oy farkı yedi.
on altı milyon kazandı.
Ancak İstanbul'da da A K P, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Ekrem İmamoğlu karşısında yüzde ona yakın oy farkıyla kaybetti.
Demokrasiden yanayım dedi.
Oysa anketlerin birçoğunda İmamoğlu ile Kurum'un kafa kafaya seçim yarışına gireceği ve son kertede ipi göğüsleyenin seçimi kazanacağı iddia edilmişti.
Bu şehre değer katan on altı milyon insanına,
İstanbul'da İmamoğlu A K P'ye tarihi fark atmış oldu.
bu şehrin kadim kültürüne,
Değerli izleyenlerimiz mesajlarıyla eşlik ediyor. Her zaman olduğu gibi dünün yorgunluğundan biraz geç kaldık diyenler de var. Hoş geldiniz diyelim. Öte yandan İzmir'le ilgili, İzmir'de değişim kazandı demişsiniz. Evet, ama C H P yani kıyıdan Anadolu'ya resmen haritayı bir kırmızıya çevirdi. Bir renkler değişti haritada bu sefer.